Alo. Sipahi Köşkü buyurun.
Konuşma, konuşma Münevver, beni dinle. Bak ben oraya gelemiyorum. Seninle konuşmamız lazım. Sen bana geleceksin.
Ama Halide.
Adımı söyleme. O şeytan Gülru orada mı?
Yok. Yok, ben odamdayım.
Orası benim odam, Allah'ın cezası. Akşam köşkün oradaki parka gel. Eğer gelmezsen ben sana ne yapacağımı gayet iyi biliyorum. Hoş gelmişsin Münevver Hanım.
Halide, ne söyleyeceksen söyle, kimse görmeden döneyim.
O şeytan senin peşinde değil mi?
Vallahi kime şeytan diyorsun bilmiyorum ki.
Gülru. Seni sıkıştırıp soru sormuyor mu?
Yok. Yok. Sen ne diyorsun anlamıyorum ben.
Ödlek. Bana numara yapma. Gülru Gülfem'in benim kızım olduğunu biliyor. Enver Bey'den olma kızım.
Enver Bey'den mi?
Bana bak. Eğer ona ağzından tek kelime laf kaçıracak olursan, eğer ona kızımın babasının kim olduğunu söyleyecek olursan, sana ne yapacağımı gayet iyi biliyorsun.
Kendi günahımı saklar gibi sırrınızı sakladım. Şimdi neden ağzımdan kaçırayım? Hiç mi itimadın yok bana?
Şuna bak şuna. Gören de ermiş konuşuyor zanneder. Sakladıysan sevabına mı sakladın? Yıllarca sülük gibi yapıştın üstümüze. Enver Bey toprak oldu, sen hala sipahilerin parasıyla servet içinde yaşıyorsun. Kime acındırıyorsun kendini? Ha? Kime acındırıyorsun? Bana mı?
Ben para aldım da sen almadın mı? Asıl servet içinde olan sensin. Enver Bey kızına sahip çıktı. Sana dünyaları verdi. Şimdi sen...
Kes! Kes! Yoksa ben keserim sesini. Madem ki bu köşke gelmeye cesaret ettin, benim gözüm kulağım sen olacaksın. Senin gözün o Gülru şeytanın üstünde olacak, benim gözüm de senin üstünde. Sanma ki bu köşkün duvarları kalındır. Sanma ki elim uzanmaz oraya. Eğer çeneni tutmazsan, eğer kızıma bir zarar verdiğini anlarsam, Gözümü kırpmam. Seni o çok sevdiğin Süheyla Hanım'ın yanına postalarım, haberin olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.